Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da hi, köy hilesini göstereceğim. İlk önce Minecraft'ımıza girelim. Yeni bir dünya açalım. Ben kreative yapacağım. Siz isterseniz Survivor ya da kreative yapın. Fark etmez. Sağ üst köşede Advanced diye bir şey var. Ona tıklayın. Name'ye İstediğiniz yazın. Ben köy yazacağım. S'de de C C Cahit yazın. Ve dünyamızı açalım. İşte köyümüz karşımıza çıkacak. İşte görüyorsunuz, güzel bir köy. Küçük ama idare eder. Yani işte bahçeler çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve videomuza abone olun. Görüşürüz.